Ha, çal bakalım. Sen rahat ol. Kontroller bende.
Ederim. Mükemmel bir şey ya.
Kameralara poz ver. Kalk bakalım ayağa. Kalk ayağa. Aldım. Aldım. Kal öyle. Müzisyen Yaşar Bey ile uçuşumuzu gerçekleştirdik. Yükseklik korkusu olmasına rağmen havada klarnet çalmak istediğini bahsetti. Bu isteğini gerçekleştirdik. Ne kadar güvenli bir spor olduğunu gördü. Sahilde konaklayan kampçı dostlarımız bizlere alkışlarıyla destek verdi. Bizler için çok farklı bir deneyimdi. Bizler de çok mutlu olduk. Buradan da anlaşılacağı gibi çok güvenli bir spor. Gökyüzü ile buluşmak isteyenleri Uçmakdere'ye bekleriz.